Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selahattin Eyyubi Ortaokulu Matematik Öğretmenlerinden Taceddin Çelik. Bugün sizinle bakanlığımızın yayımladığı soru desteğinden Edirne İli Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı matematik sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Mayıs ayında yayınlandı bunları biliyorsunuz. Size tavsiyem dikkatli bir şekilde beni dinlemeniz arkadaşlar. Hemen fazla vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde diyor ki: bir televizyon kanalında reklam süreleriyle birlikte iki yüz elli yedi dakika süren salgın hastalıkları konu alan bir belgesel yayımlanmıştır. Her iki yüz elli dört dakikada dört dakikalık reklam yayımladığına göre belgesel boyunca kaç defa reklam yayımlanmıştır? Şimdi arkadaşlar iki yüz elli dört dakika on altı dakika yapar. Artı bir de dört dakikalık bir reklam yayımlanıyor. dört eklersem o da eşittir yirmi dakikada bir bir reklam yayımlanacakmış arkadaşlar. iki yüz elli yedi dakika o da yüz yirmi sekiz dakika yapacaktır. yüz yirmi sekiz dakikada kaç ta-, kaç defa reklam yayınlanır? Şimdi yirmi dakikada bir reklam yayımlandığına göre o zaman yüz yirmi sekizi yirmiye bölersek o da altı virgül bir şey yapacaktır. Yani altı defa ne yapacak? Reklam yayınlanmış olacak arkadaşlar. Yani baktığınızda seçeneklerde cevabımız B oluyor. Kolay basit bir soruydu zaten. Hemen bir diğer soruyla devam edelim. İkinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. İkinci soruda diyor ki iki farklı atölyede koruyucu maske üretilmektedir. Birinci atölyede her biri saatte dört üzeri üç adet maske üreten iki üzeri dört adet makine vardır. Peki bir saatte bu makineler toplamda kaç adet maske üretir? Şunu nasıl yapacağız? Hemen dört üzeri üçü iki üzeri iki üzeri üç şeklinde yazarsak o da iki üzeri altı yapacaktır. Bir, bir saatte bir makine iki üzeri altı adet maske üretiyorsa iki üzeri dört adet makine ise iki üzeri altı çarpı iki üzeri dört adet maske üretir. O da eşittir iki üzeri on adet maske yapacaktır. Bu nedir? Bir saatte. Bir saatte e, ürettikleri maske sayısıdır arkadaşlar. İkinci atölyeye baktığınızda her biri iki üzeri yedi adet maske üreten dört üzeri iki adet makine vardır. O zaman dört üzeri iki, iki üzeri iki üzeri iki şeklinde yazarsak bu da iki üzeri dört yapacaktır. Yani ikinci atölyede iki üzeri yedi çarpı iki üzeri dörtten o da eşittir iki üzeri on bir adet maske üretilecektir arkadaşlar. Bu da bir saatte. Bunu unutmuyoruz. Diyor ki sekiz saat sonra, bak bir saatte şu kadar maske üretiliyorsa sekiz saat sonra sekiz ile çarpacağız yani. Yani o da eşittir iki üzeri üç ile çarpmamız lazım aslında. E bu da eşittir. Çarparsak ben bunu iki üzeri üç ile çarparsam bu iki üzeri on üç tane. Bunu iki üzeri üç ile çarparsam iki üzeri on dört tane maske üretimini yapacağını buluruz arkadaşlar. Şimdi birinci atölye, ikinci atölye diyelim. Birinci atölyede sekiz saatte iki üzeri on üç adet. İkinci atölyede sekiz saatte iki üzeri on dört adet maske üretiliyormuş. Diyor ki birinci atölye, atölyede üretilen maskelerin bir bölü on altıyı Edirne'ye. Hemen bunu bir bölü on altı ile çarpalım arkadaşlar. bir bölü on altı neye eşit? Şurada yapabiliriz. bir bölü iki üzeri dört. O da eşittir iki üzeri eksi dörde eşittir. Bunu iki üzeri eksi dört ile çarparsam o da eşittir iki üzeri dokuz adet maske nereye gidiyormuş? Edirne'ye gidiyormuş. İkinci atölyeye baktığınızda arkadaşlar bir bölü otuz iki diyor. O zaman bu bir bölü otuz iki bir bölü iki üzeri beş, o da eşittir iki üzeri eksi beş demek. iki üzeri eksi beş ile çarparsam arkadaşlar o da eşittir iki üzeri dokuz adet maske ne yapacakmış? Eskişehir'e gönderilecekmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Zaten hepsini bulduk. Diyor ki sekiz saat sonra ikinci atölyede daha az maske üretilmiştir. Şimdi baktığınızda sekiz saatin sonunda ikinci atölyede daha fazla maske üretilmiş. O zaman bu yanlıştır. B'ye baktığınızda Edirne ve Eskişehir'e eşit sayıda maske gönderilmiştir. Baktığınızda iki üzeri dokuz, iki üzeri dokuz. Eşit sayıda mı gönderilmiş? Tabii ki de evet. O zaman cevabımız direkt B seçeneği olarak çıkıyor. Bunu da çözdükten sonra arkadaşlar fazla e, üzerine durmaya gerek yok. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda diyor ki iki marangoz ustası eşit uzunlukta iki tahta parçasını tasarladıkları mobilyaların imalatı için şerit testere ile enine kesmeden sadece boyuna keseceklerdir. Şöyle boydan boya keseceklerdir arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Neyse. Birinci marangoz ustası bir tahta parçasından iki x artı dört yerden keserek üç x artı iki santim uzunluğunda parçalar elde ederken diğer marangoz ustası diğer tahta parçasından ax eksi b yerden keserek her biri iki x artı beş santim uzunluğunda parçalar elde ediyor. Şerit testere ile yapılan her bir kesim için a eksi b saniye zaman harcandığına göre iki ustanın tahtaları kesme sürelerinin toplamının saniye cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaş bu birinci usta olsun.
Şu ikinci usta olsun arkadaşlar. Birinci usta diyor ki iki x artı dört yerden kesiyormuş. Bak şöyle şöyle belirtirsek iki x artı dört yerden kesiyorsa toplamda kaç parça elde edir? Biliyoruz ki biz bir tahtayı bir yerden kesersek iki parça elde ediyoruz. Yani kesim sayısına bir eklersek parça sayısını buluruz. O zaman ben buna artı bir dersem bu da eşittir iki x artı beş parça elde edilmiş olur. Tabi her biri üç x artı iki santim uzunluğunda olan. Tabi iki x şurada yapayım. iki x artı beş çarpı üç x artı iki dersem ben şuradaki tahtanın şu boy uzunluğunu bulmuş olurum. Şimdi farklı bir renkle diğer tahtaya bakalım. Bu tahta ise A X eksi B, B yerden kesiliyormuş. Bak şöyle. A X eksi B yerden şöyle kesilecekse kaç parça elde edilir? Biliyoruz ki gene artı bir dememiz lazım. O zaman bu da A X eksi B yerden kesildiğinde A X eksi B artı bir parça elde edilir. Her biri kaç santim uzunluğunda? iki x artı beş. O zaman şu tahta parçasının uzunluğunu da bulmak için A X eksi B artı bir çarpı iki x artı beş santim şeklinde yazarsam şu tahta parçasının uzunluğunu da bulmuş olurum. Tabi başta bize demiş ki eşit uzunlukta demiş. O zaman şu ifade ile buradaki ifade birbirine eşittir. Şimdi baktığınızda iki x artı beş, iki x artı beş. Bunları sadeleştirirsem arkadaşlar üç x artı iki eşittir A X eksi B artı bire eşit olmuş olur. Şimdi burada bilinmeyen x ifadesinin önündeki katsayı a, burada ise üçtür. O zaman burada a eşittir üç tür diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde eksi b artı bir sabit terim, artı iki de sabit terim. O zaman eksi b artı bir eşittir ikiden. Burada b eşittir eksi bir çıkacaktır arkadaşlar. Hem a'yı hem de b'yi bulduktan sonra artık bulabiliriz. Demiş ki a eksi b saniye her kesim için. O zaman a'nın yerine üç yazayım. Eksi b'nin yerine kaç yazacağım? Eksi bir yazacağım. Eksi bir yaptığımda o da eşittir dört saniye yapacaktır. Şimdi demek ki her kesim için dört saniye yapılıyormuş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığınızda bu iki x artı dört kesim yapılıyor. O zaman bunu dört ile çarpacağım. dört çarpı iki x artı dört Bu birinci ustanın kestiği tahta parçası. Artı dört çarpı, peki bu ax eksi b yerden kesiyormuş arkadaşlar. A'nın yerine üç yazacağım. üç x. B'nin yerine de eksi bir yazacağım. Eksi bir, eksi bir, eksi, o da artı bir yapacaktır. Artı bir yerden kesiyormuş. O zaman ben bunu da dört ile çarparsam kesme için toplam süreyi bulabilirim. O da eşittir dört çarpı iki x sekiz x artı dört kere dört on altı artı dört çarpı üç x on iki x artı dört çarpı bir dört. Toplarsak arkadaşlar sekiz x on iki x daha yirmi x artı on altı dört daha yirmi yapacaktır. Seçeneklere baktığınızda A seçeneği aradığım cevap oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki yukarıda ölçüleri verilen bir evin balkonu şekildeki gibi özdeş veya fayanslarla kaplanacaktır. Buna göre balkon için kullanılacak fayans sayısı aşağıdakilerden hangisi ile gösterilemez diyor. Şimdi arkadaşlar balkonun alanını bulup bir tane fayansın alanına bölersek burada toplamda kaç tane fayans kullanıldığını bulabilirim. O zaman bir fayansın alanı iki üzeri dört çarpı üç üzeri ikiden bu nedir? Bir fayansın alanıdır. Peki balkonun alanı sekiz üzeri dört. Ben bunu ikinin kuvveti şeklinde yazmak istiyorum. O da iki üzeri üç üzeri dört şeklinde yazılırsa iki üzeri on iki yapacaktır. Aynı şekilde dokuz üzeri üçü de ben üç üzeri iki üzeri üç şeklinde yazarsam o da eşittir üç üzeri altı yapacaktır. Yani balkonun alanı iki üzeri on iki çarpı üç üzeri altı bölü bu da bir fayansın alanı iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki. Burada tabanlar eşit olan üslü ifadelerden üstteki üstten alttaki üssü çıkarıyorduk. on ikiden dördü çıkarsam sekiz, yani iki üzeri sekiz çarpı aynı şekilde bunu da çıkarırsam üç üzeri dört yapacaktır. Şimdi seçeneklere baktığınızda üç üzeri dört çarpı iki üzeri sekiz var mı? Var. Peki iki üzeri sekiz ifadesini ben iki üzeri dört çarpı iki üzeri dört şeklinde yazamaz mıyım? Tabii ki de yazabilirim. Bu da üç üzeri dört. Bu şekilde yazdık. Sonra buraya baktığınızda üstler eşit olduğunda tabanları çarpabilirim. O zaman bu eşittir iki üzeri dört çarpı iki kere üç altı. altı üzeri dört. Bakalım seçeneklerde var mı? Var. Aynı şekilde üstler eşit olduğunda tekrar tabanları çarpabiliyorum. iki çarpı altı on iki üzeri dört. Var mı? Bu da var. Bir tek şu ifadeyi elde edebiliyoruz. O zaman cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar.
Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda tabloda A B C ürünlerine ait iki bin on yedi yılındaki satış miktarları ile iki bin on sekiz yılında meydana gelen değişim yüzdeleri verilmiştir. Şu tabloda verilmiş bize arkadaşlar. Tabloda verilenlere göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılı satışlarına ait iki dairesel grafik çiziliyor. Buna göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılı satışlarına ait çizilen iki dairesel grafikte bir önceki yıla göre B ürününe ait merkez açıdaki değişim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce bunun grafiğini bulmak için bunları topluyoruz arkadaşlar. altmış bin, kırk bin daha yüz bin, seksen bin daha yüz seksen bin yapacaktır. Şimdi yüz seksen bin satış miktarı verilmiş bize. Bir daire grafiği biliyorsunuz ki üç yüz altmış dereceden oluşmaktadır. O zaman ben üç yüz altmış dereceyi yüz seksen bine bölersem bir tanesinin kaç derecelik açıya denk geldiğini bulabilirim. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak o da eşittir iki bölü bin şeklinde bulunur arkadaşlar. Şimdi bu nedir? Bir, bir tanesinin bulunduğu açıdır arkadaşlar. Mesela ben bunu iki bölü bin ile çarparsam şu şekilde şuradakiler sadeleşti. Ne oldu? Bu da eşittir yüz yirmi derecelik bir açı olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde bunu iki bölü bin ile çarparsam bu da seksen derecelik bir açı yapacaktır. Bunu da iki bölü bin ile çarparsak arkadaşlar bu da eşittir yüz altmış derecelik bir açı yapacaktır arkadaşlar. Bunların toplamı baktığımızda üç yüz altmış derece yapıyor. Yani yaptığımız doğru. Şimdi diyor ki yüzde altmışlık bir azalma oluyor. yüzde altmışlık bir azalma oluyorsa iki bin on sekiz yılına girerken o zaman yüzde kırkı e, elde edilmiş satış miktarı bakımından. O zaman bunun yüzde kırkını alacağım. Bunu da şöyle farklı bir kalemle yapalım arkadaşlar. Bunun yüzde kırkı arkadaşlar kırk bölü yüz ile çarpmak demek aslında. Şöyle şu sıfırlar gitti. Ondan sonra kırk çarpı altı yüz, o da yirmi dört bin yapacaktır. Buradan yirmi dört bin. yüzde yirmi azalıyorsa yüzde sekseni alınacak demektir. O zaman seksen bölü yüz ile çarparsam arkadaşlar o da eşittir otuz iki bin yapacaktır. Aynı şekilde bu da yüzde yirmi azalma yapıyor. O zaman bunun da gene yüzde seksenini almam gerekiyor. Çarptığımızda gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda o da altmış dört bin yapacaktır arkadaşlar. Şimdi demek ki iki bin on sekiz yılında A ürününden yirmi dört bin, B ürününden otuz iki bin, C ürününden altmış dört bin tane satışı yapılmış. Bunları toplarsak arkadaşlar yüz yirmi bin ürün yapılacaktır. O zaman tekrar Ayrı grafik oluşturacak olursak üç yüz altmışı yüz yirmi bine böleceğiz. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak o da üç bölü yüz, üç bölü bin pardon. Nedir? Bir ürüne ait derecedir. O zaman ben bunu sadece B istediği için B ile çarpıyorum. Şunu da mavi kalemle yapalım. Çarpı üç bölü bin dersem arkadaşlar şuradakiler sadeleşti sıfırlar. üç çarpı otuz iki o da doksan altı derecelik bir açıya denk gelecektir. Şimdi B ürünü iki bin on yedi yılında seksen derece, iki bin on sekiz yılında doksan altı dereceymiş. O zaman doksan altıdan sekseni çıkarırsak o da on altı derecelik bir artma olduğunu görebiliriz. Yani cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. Altıncı soru diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarı kısa kenarın iki katı olup uzun kenarın yüz santimetre ile yüz otuz santimetre uzunluğu arasında olduğu bilinmektedir. Bu masanın uzun kenarı çapı on santim ve sekiz santim olan tabaklar birbirine tek noktadan değecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizilerek tam olarak ölçülebilmektedir. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani burada sekiz santim, sekiz santim, sekiz santim ta ki masanın sonuna kadar gelmiş. Aynı şekilde burada da on santimlik tabaklarla dizildiğinde masanın sonuna kadar gelmiş. O zaman şu masanın uzunluğunu bulmak istiyorsak sekiz ile on santimin ekokunu almamız lazım. Buna göre masanın üst yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Hemen arkadaşlar şöyle uzun kenarının uzunluğunu bulalım. sekiz ile onun ekokunu alacak olursak arkadaşlar o da eşittir kırk yapacaktır. Şimdi bize demiş ki masanın uzunluğu yüz santimetre ile yüz otuz santimetre arasında olması gerekiyor. O zaman benim kırk ve katlarını almam lazım. kırkın üç katını alırsam o da eşittir yüz yirmi santim. yüz yirmi santim bu aralıkta mı? yüz ile yüz otuz, evet. O zaman demek ki bu masanın uzun kenarının uzunluğu yüz yirmi santimmiş. Şimdi bize demiş ki uzun kenarı kısa kenarın iki katı. Uzun kenar yüz yirmi ise kısa kenar yarısı yani altmış santimetre olacaktır. Şimdi dikdörtgen şeklindeki bir masanın alanı bulmak istiyorsak alan eşittir uzun kenar çarpı kısa kenar, yani yüz yirmi çarpı altmıştan o da eşittir yedi bin iki yüz santimetre karelik bir alan elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneği oluyor. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki x pozitif metre cinsinden bir tam sayı olmak üzere iki üzeri x metre uzunluğunda ki bir tel on kez tam orta noktasından olacak bir şekilde katlanmaktadır. Üçüncü katlama sonucu elde edilen telin uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı ise onuncu katlamada elde edilen telin uzunluğu en az kaç metre olabilir? Şimdi arkadaşlar şu bizim telimiz olsun. Tamam mı?
Şimdi bu telin uzunluğu iki üzeri x'miş. Ben bunu tam ortadan katlarsam, yani şuradan katlarsam şöyle bir uzunluk elde etmiş olurum. Tam ortadan katlamak demek yani ikiye bölmek demektir. iki üzeri x bölü iki demektir. Bu da iki üzeri x eksi bir demek değil mi? Tabii ki de evet. Bu nedir? Birinci katlama. Şimdi ikinci katlama yapılacak olursa arkadaşlar bu sefer ne yapacağım? iki üzeri x eksi biri e, bunu ikiye bölmem gerekiyor. Yani aslında iki üzeri x bölü dörde bölmem lazım. O da eşittir iki üzeri x bölü iki üzeri ikiden, o da eşittir iki üzeri x eksi iki yapar. Üçüncü katlama yaparsak artık öğreniriz arkadaşlar. Bu da iki üzeri x eksi üç yapacaktır. Telin uzunluğu katlandıktan sonra. Şimdi böyle devam ederse onuncu katlamada eşittir iki üzeri x eksi on yapacaktır. Şimdi bize demiş ki üçüncü katlama bir tam sayı ve en az olsun. Tam sayı olmasını istiyorsak en az bir metre yapabiliriz. O zaman bunun bire eşit olması gerekiyor. bire eşit olması için de x eşittir üç al- alabiliriz arkadaşlar. Bu da eşittir iki üzeri üç eksi üç, iki üzeri sıfır, o da eşittir bir metre yapacaktır. Yani x'in yerine demek ki üç yazmamız lazım. X'in yerine üç yazarsak arkadaşlar onuncu katlamada iki üzeri üç eksi on, o da eşittir iki üzeri eksi yedi metrelik bir tel elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği oluyor. sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir, bir bilgisayar programında kullanılan algoritma işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya A ve B sayıları giriliyor. Algoritma girilen sayıya göre bir x sayısı üretiyormuş. Şöyle bize belirtmiş adım adım şeklinde. Yukarıdaki algoritmaya göre sırasıyla A ve B yerine on beş ve yirmi iki sayıları girildiğinde ekranda hangi sayı görünür? Şimdi tek tek başlayalım arkadaşlar. A ve B yerine on beş ile yirmi iki yazalım. Şuraya on beş, buraya yirmi iki yazacağım. Birinci adımı tamamladım. İkinci adımda x eşittir ekok A B al. O zaman x eşittir ekok on beş ve yirmi iki. Şimdi ekokunu aldığımızda baktığınızda on beş ile yirmi iki aralarında asal olduğu için direkt on beş ile yirmi ikiyi birbiriyle çarpacağım. on beş çarpı yirmi iki o da eşittir üç yüz otuz yapacaktır. Üçüncü adıma baktığınızda x diyor ki eğer A ile B'nin çarpımı ise dördüncü adım.
Baktığınızda evet, A ile B'nin çarpımı. on beş çarpı yirmi iki. O zaman dördüncü adıma gidiyorum. Diyor ki A'nın değerini üç arttır. B'nin değerini iki azaltıp ikinci adıma geri dön. Hemen farklı bir kalemle. A'nın değerini üç artırırsam ne yapacaktır? on sekiz. B'nin değerini iki azaltırsam bu da yirmi yapacaktır. Sonra diyor ki ikinci adım, yani tekrar ekokunu al. O zaman on sekiz ve yirminin tekrar ekokunu alırsam ikinci adımdan o da eşittir yüz seksen yapacaktır. İkinci adıma geri dön. X değerini ekrana yaz. Demek ki X değeri kaçmış? yüz seksenmiş arkadaşlar. Yani cevabımız baktığınızda B seçeneği oluyor. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soruda bir depo verilmiş bize. Kenar uzunlukları yetmiş santim ve kırk santim olan e, kutu şeklinde verilmiş bize. Bunlara yetmiş santim e, üst üste gelecek şeklinde ve kırk santim üst üste gelecek şeklinde dizilmiş. Ne yapılıyor? Diyor ki eldeki kutular herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmayacak şekilde bir kargo firmasının deposuna şekildeki gibi yerleştirilebilmektedir. Deponun yüksekliği beş metreden fazla, altı metreden az olduğuna göre aşağıdaki kutular, kutulardan hangisi ile bu işlem yapılamaz demiş. Şimdi arkadaşlar deponun uzunluğunu bulmak istiyorsak arkadaşlar ne yapacağız? yetmiş ile kırkın ekokunu almamız lazım. Şöyle şunu e, kaldırayım, seçeneklerimiz görünsün. Çünkü işimiz seçeneklerle açıkçası. Şimdi hemen yapalım arkadaşlar. Deponun uzunluğunu bulmak istiyorsak dedik. Ekok kırk ve yetmiş bulmamız lazım. Ekok kırk ve yetmiş kaç yapacaktır? iki yüz seksen santim yapacaktır. Şimdi demiş ki deponun yüksekliği beş metre ile altı metre arası, yani aslında beş yüz santimetre ile altı yüz santimetre arasında olması gerekiyor. O zaman iki yüz seksen santimin katını almam lazım. İki katını alırsak beş yüz altmış santimetre yapar, santimetre yapacaktır. Bu nedir? Deponun yüksekliğiymiş. O zaman seçeneklere baktığınızda verilen kutuların kenar uzunlukları beş yüz altmış santimetreyi bölmesi gerekiyor. Kalansız bir şekilde. Şimdi baktığınızda on böler mi? Böler. elli altı böler mi? Evet. Şimdi otuz beş ile on altı da aynı şekilde beş yüz altmışı böler. yirmi ile yirmi sekiz aynı şekilde beş yüz altmışı böler. Bir tek yetmiş beş ve elli santimetre beş yüz altmış santimetreyi bölmüyor. O zaman cevabımız direkt D seçeneği olarak çıkıyor arkadaşlar.
onuncu soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki kenar uzunlukları on sekiz kök iki metre ve sekiz kök üç metre olan dikdörtgen şeklindeki pano şekildeki gibi eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Bu parçaların bazıları hiç boya akmayacak şekilde boyanarak yukarıdaki boyalı alan oluşturulmuştur. Tablodaki boya türlerinin her biri kullanıldığına göre bu iş için en az kaç T L harcanmıştır? Şimdi arkadaşlar bu boyanan yerin kaç metre olduğunu ilk önce onu bulalım. Kaç metrekare olduğunu bulalım. Şimdi baktığınızda bu taraftan aşağıya doğru bir, iki, üç, dört tane kenar var. dört dikdörtgen üst üste konulmuş. O zaman kenar uzunluğu sekiz kök üç metre ise bunu dörde bölüyorum. O da eşittir iki kök üç. Bu nedir? Bir tanesinin uzunluğu, yani şurada küçük bir dikdörtgen uzunluğudur. Aynı şekilde bu tarafa baktığınızda kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. O zaman bu uzunluk on sekiz kök ikiyi dokuza bölersek o da eşittir iki kök iki nedir? Şurada küçük bir tane dikdörtgenin bir kenar uzunluğu. O zaman şuradaki maviyle boyanmış bir tane dikdörtgenin alanını bulmak istiyorsak şu uzun kenar çarpı kısa kenar diyeceğiz. Yani iki kök üç çarpı iki kök ikiden o da eşittir dört kök altı metre kare yapacaktır. Nedir? Bir tanesinin alanı maviyle boyanmış olan şu dikdörtgenleri. Toplamda kaç tane var bu maviyle boyanmış olanlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. O zaman ben bunu dokuz ile çarparsam o da eşittir otuz altı kök altı metre kare yapacaktır. Şimdi bize de demiş ki boyayabileceği alan metrekare cinsinden şöyle tabloda verilmiş ve fiyatı verilmiş. Ne yapacaksınız? Boyayabileceği alanları eşitleyelim. Mesela kaçta eşitleyebiliriz? otuzda eşitleyebiliriz. Ben bunu kaçla çarparım? on beş ile çarparım. on beş ile çarparsam arkadaşlar bu otuz kök altı yapacaktır. Bunu da aynı şekilde kaçla çarpmam lazım? on ile çarpmam lazım arkadaşlar. O da otuz kök altı yapacaktır. Bunu da ben altı ile çarpmam lazım. O da eşittir otuz kök altı yapacaktır. Şimdi boyayabileceği alanlar eşitlendi. Tabi fiyatlarını da çarpmamız lazım. otuz çarpı on beş, bu da eşittir dört yüz elli. on çarpı kırk, o da eşittir dört yüz. Burada altı çarpı elli, o da eşittir üç yüz T L yapacaktır. Şimdi baktığınız arkadaşlar e, maliyeti en düşük olan C boya türüymüş. Ondan sonra B, en son A'ymış. O zaman biz en çok C'yi kullanmamız lazım arkadaşlar. Neyse ben şu yazdıklarımı şunları sileyim. Artık bununla işim kalmadı. Asıl soruya gelelim. Şimdi Her birinden birer tane kullanılacaktır. iki kök altı, üç kök altı, beş kök altı. Toplamda kaç yaptı? on kök altı. Bak bunlardan birer tane kullandım. on kök altı. Artı ben şundan bir iki tane daha kullanırsam iki çarpı üç kök altı ne yapacaklar? altı kök altı. Topladığınızda on altı kök altı yapacaktır. Şimdi otuz altıda kök altıdan on altı kök altıyı çıkarırsanız yirmi kök altı yapacaktır. O zaman ben bundan da bir dört tane daha kullanırsam yirmi kök altıyı elde etmiş olurum. Artı buradan da dört tane C türü boya kullanmış oldum. O zaman şimdi bunları çarpabiliriz. bir çarpı otuz eşittir otuz T L. iki bir daha üç. üç çarpı kırk yüz yirmi. dört bir daha beş. beş çarpı elli o da iki yüz elli T L yapacaktır. Toplam fiyat topladığınızda dört yüz T L'lik bir para harcanmış oluyor arkadaşlar. En az o da. O zaman cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle Edirne İli Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin yayınlamış olduğu soruları birlikte çözdük arkadaşlar. Umarım faydası dokunmuştur size. L G S sınavından tekrardan şimdiden baş, başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.